Dreamweaver içerisinde resimlerinize veya diğer görsellerinize çeşitli efektler uygulayabilirsiniz. Bu efektler Behaviors paneli altında yer almaktadır. Behaviors penceresini açmak için Window, Behaviors seçeneğini seçebilirsiniz. Behaviors panelinde altında kullanabildiğiniz efektler ya da e, diğer davranışlar birer JavaScript kodudur. Ve bu kodlar siz hangi nesneye uygularsanız o nesne için özel olarak sayfanıza eklenirler. Ben Behaviors paneli altından sizlere Spray efektlerini göstereceğim. Spray, Dreamweaver ile birlikte gelen hem form alanları için, hem veri uygulamaları için, hem de görsel efektler sağlayan bir framework'tür. Şimdi bu uygulamayı yapabilmek için ürünler alttan tire üç nokta H T M L dosyasını açabilirsiniz. Bu dosyanın içinden herhangi bir tane resmi seçiyorum. Behaviors paneli altından artı butonuna basıp Effects seçeneği altından Grow and Shrink seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğimizde karşımıza Grow and Shrink ile ilgili olan özellikler geliyor. Efektin ne kadar süreyle gerçekleşeceği, hangi efektin olacağı, shrink yani küçülme efekti, yüzde yüzden yüzde sıfıra kadar küçülecek ve merkeze doğru küçülecek. Bunu seçiyoruz. OK butonuna bastığınızda Grow ve Shrink efekti Behaviors paneline ekleniyor. Ve bu nesne seçili olduğu için bu nesnenin e, efektlerini ya da davranışlarını görüyoruz aslında. Ve sol tarafında da bu davranışın yerine gelmesi için gerekli tetiği görüyorsunuz. On click. Yani biz bunun üzerine tıkladığımız zaman bu e, davranış gerçekleşecek. Bu tetiği değiştirebilirsiniz isterseniz. Tıklayıp burada başka bir e, tetik seçip, sizin için uygun olan bir tetiği seçip o tetiği uygulayabilirsiniz. Örneğin on mouse over, yani fare üzerine geldiğinde. Şu an için on click olarak bırakalım. Yanındaki resmi işaretliyorum. Davranışlar Behaviors panelinden artıya basıp Effects'ten Shake seçeneğini seçiyorum ve OK butonuna basıyorum. Yine Shake davranışı da bu resme eklenmiş oldu. Her bir resmin ya da her bir öğenin davranışı kendi e, altında gruplanmış durumda. Az önce ilk eklediğimiz Grow ve Shrink davranışı gözükmüyor. Çünkü onu görmek için birinci resme tıklamamız lazım. İkincininkini görmek için ikinciye tıklamamız lazım. Sayfamızı F on ikiye basıp tarayıcıdan izleyebiliriz. Bu işlemler için tabii ki ekstra JavaScript kodları sayfamızın içine ekledi Dreamweaver. Zaten e, kaydetmek istedi, kaydettikten sonra karşımıza içeriye kopyalamış olduğu JavaScript dosyasını da gösteriyor. OK butonuna basıyorum. Evet diyorum. Evet, şimdi resmin üzerine tıklayalım.
Gördüğünüz gibi. Birinci resim kayboldu. İkinci resim ise üzerine tıkladığımız zaman hareket ediyor. Dreamweaver içerisinde Behaviors panelinde sadece efektler değil, başka davranışlar da ekleyebilirsiniz. Bu davranışlardan kullanabileceklerinizden bir tanesi, tıklandığı zaman herhangi bir yeni pencere açmak için kullanılan JavaScript davranışı, bir pop-up mesaj verecek olan e, pop-up message davranışı, sayfa içindeki nesneleri kapatıp açmak için kullanabileceğiniz Show Hide Elements davranışı olabilir. Herhangi bir öğeden davranış kaldırmak istersek, içinden davranış kaldırmak istediğimiz öğeyi seçip Behaviors panelinden eksiye basmamız yeterli olacaktır.